Son dönemlerde dönen kaoslarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Dilan, Özlem, Eylül, o bu hepsi birbirine sallıyorlar. İnanılmaz kaotik bir ortam var ama bir şey soracağım. Hiçbiriniz niye şükretmiyorsunuz ve başımıza neler geldi neler. Hayatımızı kaldırdılar, indirdiler. Tek derdiniz bir, bir diğerinin aynı kıyafetini giymiş. Ya bir, bir durun ya. Allah aşkına Allah size biraz ar versin ya. Hepsine söylüyorum. Hepsini çok seviyorum ama hepsine de söylüyorum. Azıcık aranız olsun, arınız susun, oturun deyin ki şükürler olsun. Hala uğraşacak, mutsuz olacak bir şey buluyorsunuz. Benim de başıma aynıları geldi. Ben gerçekten nefes aldığım, yaşadığım her güne şükrediyorum ya. Canımın istediğini alabildiğim her güne şükrediyorum ya. Biraz Allah aşkına şükredin. Yediniz birbirinizin başını ya nefretler. Biri diğerinden on bin fazla izlense muhakkak o hafta bir kaos çıkıyor. Birbirlerinden nefret ediyorlar. yirmi dört saat birbirlerinin yorumlarını takip ediyorlar falan. Abi yeterince izlendik, farkında mısınız? Bütün ana haberlerde izlendik hem de hiç istemediğimiz kadar da izlendik. Rezil kepaze ettiler. Hala izlenme peşindesiniz. Hiç mi ar etmiyorsunuz ya? Ben o olaylardan sonra yemin ederim arkadaşlar, Diyarbakır'a yerleştim, sessiz kaldım dedim beni unutsunlar. O kadar çok ana haberlere çıktım ki dedim Allah'ım beni unutsunlar. Bunlar unutulmaktan korkuyor, şaka gibiler. Birbirinizin de kendinizin de başını yiyeceksiniz. Ben size söylüyorum böyle salak salak şeylerle uğraşmaya devam ettikçe. Serbest olduğuma, her istediğimi yiyip içebildiğime, yani ne bileyim kendi evimde, kendi çocuğumla olduğuma o kadar şükrediyorum ki. Bazen görüyorsunuz günlerce story atmıyorum artık, o kadar hani unutulayım böyle geride kalayımın peşine düşüyorum bazen. Bir saniye bak, bir saniye sosyal medyadan kopmuyorlar. Çocuğum hasta, şuram şöyle buram böyle umurlarında bile değil. Tek dertleri ya ben işte bugün paylaşım yapmazsam diğeri benden çok izlenirse, etkileşimim bozulursa. Kız nefes alıyorsun, nefes şükret. Hepsine söylüyorum, asla birine değil. Hala birbirlerini yeme, birbirlerinin başını yeme peşindeler. Allah ıslah etsin. Umarım ki yanılırım. Umarım ki kendi başınızı ve birbirinizin başını yemezsiniz. Bir de bir şey soracağım. Özür diliyorum, bir anne olarak soracağım. Buraya kadar madem salladım tam sallayayım. Hiç mi sizin çoluğunuz çocuğunuz hasta falan olmuyor? Ne bileyim ananız kardeşinizin bir başına hastalık gelmiyor, siz hasta olmuyorsunuz. Maşallah Allah sağlık versin bütün sülalenize de. Yani nasıl hiç ara vermeksizin sosyal medya kullanabiliyorsunuz? Nasıl sosyal medya her şeyden önemli olabiliyor? Yani anlayamıyorum, gerçekten anlayamıyorum. Bir tane çocuğum var. Bazen yemin ediyorum elime bırakın telefon almayı. Gerçekten uykuya zamanım kalmıyor. Çocuğumla gerçekten ilgilenmek istediğim için. Çoğu fenomenin iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çocuğu var. Aşkım hiç mi biri mutsuz olmuyor, birinin psikolojisi bozuk olmuyor, o gün oturayım sadece bununla ilgileneyim demiyorsunuz.